Samsun'da bundan yıllar önce bir papaz vardı. Katolik kilisesinde papaz. Bir gün bu Samsun'da benim okulda odama geldi. Ben de o zamanlar böyle papazları böyle sakallı, cübbeli, böyle siyah giyimli adamlar biliyordum. Çok yıllar önceydi bu. Bir baktım ki böyle kot pantollu, böyle montlu, sakalı, bıyığı hiçbir şeysi olmayan böyle zayıf biri geldi. Ben Mehmet Okuyan'ı arıyorum dedi. Buyurun benim dedim. Ben de dedim papaz, Samsun'un papazı. Nasıl dedim ya? Ya öyle beklemiyordum adamı yani. Başka türlü bekliyordum. İlk cümlesi Pelin Hanım. Ben senden razı değilim dedi. Yani daha odaya girer girmez, daha oturmadı. Otur dedim, oturmadı. Ayakta. Kapının yanında ben senden razı değilim dedi. Ben de bir anda şaşırdım. Niye böyle diyor bu adam? Sonra anladım niye öyle dediğini. Dedim ki senin benden razı olmaman benim iyi ve doğru yolda olduğumun işaretidir. Sen benden razı olsaydın zaten sorun olurdu dedim. Neymiş derdin ne? Ne oldu dedim. Sen dedi milleti dininden ediyorsun dedi bana. Bu yaklaşık on beş sene önce. Ne maharetli adammışım ben dedim yani. Kime ne dedim ben? Nasıl yapmışım? Kime ne demişim de siz bu kanaate ulaştınız? Deyince dedi ki kiliseye dedi çocuklar geliyordu dedi kiliseye Samsun'da. Evet. O çocuklar artık kiliseye gelmiyorlar. E sordum niye gelmiyorlar diye de demişler ki Mehmet Okuyan'la görüştüler. O onları kiliseye gitmeme noktasında ikna etti. Öyle dedi bana çocuklar. Doğru dedim. Sekiz tane delikanlı. Kim bunlar dedim. Pierre'di o papazın adı. Pierre Bey. Kim bu sekiz tane çocuk? Sen bunları İtalya'dan mı getirdin? Fransa'dan mı getirdin? Hristiyan ailelerin çocukları mıydı bunlar? Yok. Bunlar Anadolu'da, Samsun'da Müslüman ailelerin çocukları. Nasıl bunlar Hristiyan oldu dedim. Bana dedi geldi sorular sordular. Ben de onlara cevap verdim. E cevaplardan ikna oldular. Kiliseye devam etmeye gayret ettiler. Ha iyi dedim. Aynı çocuklar geldiler bana da soru sordular. Ben de onlara sadece cevap verdim. Asıl doğru dinlerine demek ki geri döndüler. Ne ala. Elhamdülillah eğer döndüyseler ben onları takip etmedim ama bilmiyorum sonlarını. Bakın Pelin Hanım. Oturabilir miyim dedi. Buyurun oturun dedi. Oturdu. Sana bir soru sormak istiyorum dedi. Hı. Cevap verir misin? İmtihanı gayesiyle olmazsa veririm dedi. Yok dedi, soru sormak istiyorum. Buyur sor dedi. Cevap, soru. İsa peygamber sağ mı ölü mü dedi bana. İşte konumuz yani. Dedim ki bak o sorunun cevabı bende çok kolay. Ama sorunla ilgili ben sana bir şey sorayım, sen dürüstçe bana cevap ver. Sana göre İsa peygamber mi değil mi dedi.
Ha dedi, orayı karıştırma dedi. Ya dedi. Bütün mesele orada zaten dedi. Sana göre İsa peygamber değil ki. Bana göre peygamber, sana göre peygamber değil. Sen İsa'ya peygamber gözüyle bakmıyorsun, Tanrı gözüyle bakıyorsun değil mi? Evet dedi. O zaman soruyu doğru sor dedi. Değiştirdi. Hazreti İsa sağ mı ölü mü dedi. Cevap veriyorum dedim. Hazreti İsa ölü dedim. Hiç böyle beklemiyordu tabii. Bekliyordu ki diyeceğim ki sağdır. Nerededir? İşte gökte değil mi dedi. Hayır dedim, niye gökte olsun? Yani gelmeyecek mi? Gelmeyecek dedim. Ya dedi bütün dedi her yerde böyle yazıyor dedi. Kur'an'da da böyle yazıyor demesin mi bana? Dedim ki gel Pierre Bey dedim. Al sana Türkçe Kur'an. Aha Arapça, İngilizce de var, Almanca da var dedim. Hangisinde istersen bak. Hazreti İsa'nın ölmediğini, gökte olduğunu, geleceğini ifade eden bir tane ayet işareten bul, ben Hristiyan olacağım. Bulamazsan bu iddiandan vazgeçecek misin? Senin Müslüman olmanı beklemiyorum dedim. Yani dedi ama olması lazım. O olması lazımla değil işte dedim bu. Böyle böyle işin içini kendin doldurmayla kahramanlık olmaz dedim. Bunlar Kur'ani hakikatler değillerdir, yazıktır dedim. O zaman dedi seninle işbirliği yapalım dedi.
Ha.
Yapalım dedim. Pierre Bey ne yapacağız dedim. Kime karşı ne işbirliği? İşte böyle ateistlere karşı işbirliği yapalım. Diyelim ki dedim seninle beraber sokağa çıktık. Bir ateist arkadaş karşılaştık bizimle. Ne diyeceğiz ona? Diyeceğiz bak ateist arkadaş ya bu kainat var, Allah var. Yani bir yaratıcı var. İşte gel sen de ona inan. İşte böyle bir dünya var, ahiret var filan, öyle değil mi? Evet. Kazara o adam bize dese ki sizin inandığınız Allah ya da Tanrı nasıl bir varlıktır? Ne diyeceğiz dedim. Sen dedim yaşlısın benden. Sözü önce sana veririm. Ne dersin? Bir şey demedi. Bak dedim ben senin diyeceklerini söyleyeyim. Bizim Tanrı İsa Meryem'in oğludur ama Tanrı olmasına rağmen doğar, çocuktur, yemek yer, tuvalete gider, gezer, dolaşır. Hatta kulları onu asar. Ona bile engel olamaz. Ölür, dirilir, böyle değil mi? He öyle ha. Sonra bana soracak, ben de ona İhlas suresini okuyacağım. Kul huvallahu ahad. De ki o Allah'tır, tektir. Allahu samed. O hiçbir varlığa muhtaç değildir. Her şey ona muhtaçtır. Lem yelit. Hiç kimseyi doğurtmamıştır. Yani kimsenin babası olmamıştır. Velem yulet. Hiç kimse tarafından doğurulmamıştır. Velem yeküllehu küfüven ahad. Onun hiçbir dengi de yoktur. Ben de bunu okurum. Seni ve beni yan yana dinleyen bir ateist ancak daha güçlü ateist olur dedi. Çünkü der ki bunlar Allah kavramında bile anlaşamıyorlar. İkimizi bir anda dinleyen uzaklaşır gider dedi. Sen kendi bildiğin doğruları yap, beni de kendimle serbest bırak dedim.
Bitti. Aradan bir yıl geçti. Bitmedi şimdi. Asıl mesele burada. <laughs> Aradan bir yıl geçti. Bu Samsun'da İlahiyat Fakültesi'nde dinler tarihi derslerinde Hristiyanlık konuları geldiğinde bizim dekanlık onu çağırırdı. Gel dinini anlat. Bazıları karşı çıkıyordu buna şiddetli bir, bir şekilde. Yani papaz niye ilahiyatta dinler tarihi anlatacakmış filan. Ya kardeşim adam gelsin anlatsın. Onun anlatmasından etkilenip de bu dinini değiştirecekse adam o zaten bu dinde sayılmaz. Ne anlatacak da kimden neyi koparacak yani? Bildiğini anlatsın dedim. Hiç önemli değil. O derslerine geldiği bir gün koridorda karşılaştık. Dedi ki bana, Mehmet Bey, efendim dedim. İşte o zamanlar Avrupa'da, Almanya'da biri İsa olduğunu söylüyordu. Tam onun konuşulduğu zamanlardı. İşte adamın adını söyleyerek işte bu nasıl bir adam dedi. Çok dedim, iyi bir adam dedi. Cidden mi? Ya vallahi dedim çok kaliteli bir adam. Bu <laughs> insanlığın gördüğü en muhteşem adam. Biliyorum nereye getirecek. Ya dedi İsa olduğunu söylüyor. Doğru dedim. Sen geçen sene İsa gelecek demedin mi dedim. Dedim. Öyle konuştuk değil mi? Evet. E geldi işte dedim. Hani bizim beklediğimiz Şam'a, Beyaz Minare'ye, bir camiye gelecekti. Hatta dibinde katır bekliyordu filan. Bunun uçağı rotar yaptı veyahut da rotası değişti. Ay, Almanya'ya gitti dedim. Bekliyordun. Beklersen geliyor. Senin istediğin gibi gelmek zorunda değil, kusura bakma. Daha çok beklersin dedim. Biz dedi seninle zaten geçen sene de anlaşamamıştık. Muhtemelen bir dahaki sene de anlaşamayacağız bu kafayla dedi. <laughs> Beklerseniz istismar edenin haddi hesabı olmaz. Biz Kur'ani referanslarla konuşacağız. Şimdi Peygamberimizin adına, onun ağzından sunulan rivayetlerin kabul edilebilirliği noktasına çok önemli bir ölçümüz olması lazım Pelin Hanım. Şimdi bizi mesela dinleyenler diyorlar işte bunlar hadisleri inkar ediyorlar. Asla ve kat'a. Bu suçlamayı şiddetle reddediyorum. Hiç kimsenin beni peygamberimi az sevmekle itham etmesine izin vermem. Ben bana göre herkesten daha çok seviyorum Hazreti Peygamber'i. Ama ben aynı zamanda Hazreti Peygamber'i doğru tanımanın yolunun Kur'an'ı doğru tanımaktan geçtiğini söylüyorum. Ben diyorum ki Hazreti Peygamber Kur'an'a aykırı söz konuşmaz. Kur'an'a aykırı konuşan kişi de peygamber olamaz zaten. Dolayısıyla bu rivayetlerin ona aidiyetinde sorun vardır. Biz bu rivayet, ben bilsem ki bu sözler Hazreti Peygamber'in sözüdür, onu ilk kabul eden ben olurum. Zerre kadar tereddüt göstermem. Ama bunların bize nakledilişinde, rivayetlerin bize nakledilişinde çok karanlık dönemler yaşanmıştır. Dolayısıyla o rivayetlerin içerisinde hangi söz peygamberimize aittir, hangisi değildir, bu noktada ölçümüz olacak. O ölçü Kur'an'a uygunluk ölçüsüdür.
Zaten Peygamberimizin bu konuda bir de uyarısı var. Diyor ki bir hadisinde, metnini söyleyeyim kardeşlerime. Ma câeküm anni, size benden bir şey geldiği zaman fe'ariduhu ala kitabillahi, onu Allah'ın kitabına arz edin, onu Allah'ın kitabına sunun. Fema vafakahu ene kultuhu, o söz Allah'ın kitabına uygunsa onu ben demişimdir. Ve ma halefehu ene lem ekulhu, söz Kur'an'a aykırıysa onu ben dememişimdir diyor. Dolayısıyla burada ölçü sözün Kur'an'a uygunluğudur. Sadece Hazreti Peygamber'e nispet edilen rivayetlerin değil, din adına bütün söylemlerin, dini içerik arz eden her türlü iddianın doğruluk ya da geçerlilik ölçüsü Kur'an.